Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an balkondayım. Hava güneşli, çok güzel Stuttgart'ta. Şimdi arkadaşlar size bu videoda on tane internetten yapabileceğiniz ve kendi becerilerinize göre de uyarlayabileceğiniz iş fikri söyleyeceğim. Yalnız bu iş fikirleri çok basit iş fikirleri. Yani mesela yarın hayata geçirebileceğiniz iş fikirleri. Fakat şöyle bir şey var. Bunların hepsinde arkadaşlar bir şey üretiyorsunuz. Hani şöyle bir şey beklemeyin. İşte uygulamada bir şey dokuz, dokuz yüz kere tıkladım, işte on sent kazandım falan. Böyle bir şey değil. Ee, hani onları yapanlara da saygım var, bir şey demiyorum. Ama bunların hepsinde bir şey üretmeniz gerekecek arkadaşlar. Hadi hep birlikte geçelim. Birinci, e, birinci iş arkadaşlar, yapılan işlerden ücret almak. Bu çok geniş bir kavram. Şimdi neden böyle bir şey yazdım? Çünkü arkadaşlar ben sizin her birinizin ne gibi becerilere sahip olduğunuzu bilemem. Ancak siz bilebilirsiniz. Ancak sizin ne yapabileceğinizi, neyde iyi olduğunuzu, neyden hoşlandığınızı siz bilebilirsiniz. O yüzden yaptığınız işlerden, sevdiğiniz işlerden para almayı öğrenmelisiniz. Yani bunları ücretli bir şekilde, buna monetization denir. Yani paraya dönüştürmeyi öğrenmelisiniz arkadaşlar. Bunları yapabileceğiniz en iyi siteler ne peki? Upwork, işte Fiverr, aşağıda linkleri bulabilirsiniz Fiverr'da. Buralarda arkadaşlar veya da armut nokta com falan da var. Buralarda değişik değişik, yani işte Android uygulamadan tutun da işte Python koduna, artık sadece kod da değil, işte üç boyutlu modellemeden market araştırmasına kadar milyonlarca şey bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Binlerce değil, milyonlarca biraz fazla oldu. Ee, yani şu kadar bulabiliyorsunuz. Yani bir ürününüz var, tişörtünüz var. Ona model dahi e, bulabiliyorsunuz. Artık neyde iyiyseniz arkadaşlar bunu siz bulacaksınız ve burada bir e, dediğim gibi yeteneklerinizle bir şey üretip o insanların işlerini halledip buna karşılığında para alacaksınız. İkinci maddede arkadaşlar sevdiğiniz bir konu için mail listesi oluşturma. Ya şimdi arkadaşım diyeceksin, e, mail listesi ne ya, böyle bir şey mi kaldı? Var arkadaşlar. Şöyle atıyorum, siz e, otonom araçlarla çok ilgilisiniz, çok seviyorsunuz veya da modayla da çok ilgilisiniz. Moda diyelim. Modayla çok ilgilisiniz. İşte yeni kıyafetler, işte ne bileyim hangi firmanın yeni ürünü çıkınca çok hemen hoşunuza gidiyor, takip ediyorsunuz. E, bunu arkadaşlar bir mail listesi haline getirin. Ne olacak? Bu mail listesinde arkadaşlar bir topluluk oluşturacaksınız. İnsanlar sizin mail listenize kayıt olacak. Siz tabii bunu bir şekilde tanıtacaksınız. Siz burada yenilikleri küçük küçük böyle her gün mail olarak atacaksınız veya her hafta veya gün aşırı atacaksınız. İnsanlar da sizin böyle bütün modayı takip etmek yerine sizin o mail listenizi okuyup, yani mail listenizi değil, mailinizi okuyup modayla veya artık sizin alanınız neyse o alanda bilgi sahibi olacaklar. İstiyorsanız oraya referansları da bırakırsınız, insanlar oraya gider. O yüzden arkadaşlar bu mail listesinde e, oluşturmayı kesinlikle düşünün. Hani mail eski gibi düşünmeyin. Mail çok kullanılıyor. Ayrıca benim de üye olduğum bir sürü işte robotik mail listeleri falan var. Bu arada da arkadaşlar mail listesinde şöyle bir durum var. E nasıl bunu paraya dönüştürebilirsiniz? Arkadaşlar topluluğun olduğu her yerde her şeyi paraya dönüştürebilirsiniz. Örneğin reklam alabilirsiniz. İnsanlar ya tabii ki de binlerce e, takip edene ulaştığınızda mail listenize ne yaparsınız? İnsanlar gelirse ya arkadaş beni de sonra sponsorlu olarak şu linkimi ekle falan. O da size böyle bir e, gelir oluşturabilirsiniz. Bunda da dediğim gibi bir topluluk oluşturacaksınız. Bir sevdiğiniz bir hobiyi veya artık ilgilendiğiniz bir alanı bir e, insanlara kolay şekilde harcayabilecekleri, okuyabilecekleri şekle dönüştüreceksiniz. Üçüncü de arkadaşlar blog yazmak, YouTube oluşturmak, ne bileyim TikTok oluşturmak, podcast oluşturmak. Arkadaşlar internette yüzde bir kuralı diye bir şey var. İşte yanlış hatırlamıyorsam sadece internetin yüzde biri çok yoğun şekilde bir şeyler üretiyor. Yüzde dokuzu orta derecede, zayıf derecede bir şeyler üretiyor. Ve geriye kalan bütün o yüzde doksanlık kesim hiçbir şey neredeyse üretmiyor, sadece harcıyor. Yani okuyor, işte YouTube izliyor, işte podcast izliyor, müzik dinliyor vesaire. Siz arkadaşlar bunu tam tersini yapın. Siz üretin. Siz işte YouTube videosu üretin. Ya arkadaş diyeceksin, YouTube, YouTuber olmak bir kariyer mi? Neden olmasın? Yani şöyle söyleyeyim. Bir konu hakkında insanları bilgilendiriyorsanız, bir insanlar hakkında bir programlama öğretiyorsunuz veya ne bileyim sevdiğiniz bir şeyi paylaşıyorsanız bu da üretmektir arkadaşlar. Dijital içerik üretiyorsunuz demektir. İnsanlar bunu sevebilir, sevmeyebilir. Böyle bir e, meslek dalı da şu anda oluşuyor. O yüzden arkadaşlar eğer ki böyle bir tutkunuz varsa bunu kesinlikle hayata geçirin. Ha şunu da söyleyeyim. Blog e, gayet gayet e, şu anda popüler. İnsanlar Google'da her zaman için araştırma yapıyor ve blogda böyle küçük konularda, hani böyle niş konularda e, yazılar yazarsanız Google bunları insanlara bir şekilde ortaya çıkartıyor ve ondan sonra e, reklam geliriniz gayet iyi oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Yani benim bloglardan gördüğüm reklam gelirleri e, YouTube'dan bile yüksek. Onu öyle söyleyeyim. Dördüncü maddede arkadaşlar reklam vermeyi biliyorsanız, mesela işte Google AdSense, işte ne bileyim Facebook, Meta veya da neyse veya da TikTok reklamları vesaire, bunları vermeyi biliyorsanız arkadaşlar, e bunu paraya çevirin. Şirketler bilmiyor. Siz onlara yardım edin. Siz insanlara nasıl reklam vereceğini öğret. Yani öğretmeyin, ya öğretebilirsiniz tabii ki de.
Öğretebilirsiniz. Bundan da para kazanabilirsiniz. Veya da bunu hizmetinizin karşılığında para kazanabilirsiniz. Atıyorum bir yüzdelik alabilirsiniz. Veya da işte reklam başına anlaşabilirsiniz. Aylık e, işte ücret alabilirsiniz vesaire. Artık orası sizin hayal gücünüze kalmış. Dediğim gibi insanlar reklam vermeyi o kadar bilmiyorlar ve kanalda da gördüğüm üzere çok kişinin reklam konusunda kafası karışık. Eğer ki siz bunu biliyorsanız veya da öğrenebilirsiniz meraklıysanız, o zaman e, bunu paraya dönüştürebilirsiniz. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar, reklam vermek o kadar kolay bir şey değil. Girip de tık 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 olmuyor. Biliyorsunuz yani reklam vermeyi bilen arkadaşlar zaten anlar ne dediğimi. Reklam vermek çok karmaşık bir şey. Yani kelime seçiyorsunuz, işte bayağı bir sürü şey seçiyorsunuz. Ancak ondan sonra düzgün bir e, reklama ulaşabiliyorsunuz. O binlerce T L harcıyorsunuz. En sonunda düzgün reklamlar verilebiliyor. O yüzden arkadaşlar bunu biliyorsanız bu çok kaliteli bir, değerli bir iş. Burada da dediğim gibi bir şey, bir hizmet üretiyorsunuz ve bu hizmetinizi satıyorsunuz. Ve arkadaşlar beşinci maddede bir araştırma üretmek. Yani siz dediğim gibi yine bir e, konu belirleyelim. Herhangi bir konu hakkında araştırma yapmayı biliyorsunuz diyelim. E, firmaların veya da kişilerin veya da işte mar- yani yeni daha bu tüccar mesela adam yeni bir alana girmek istiyor. Market araştırması veya farklı araştırmalar yapması gerekiyor. Siz bu araştırmaları yapın ve bu araştırmalardan ücret alın. Mesela siz örnek ücretsiz bir web sitesi açabilirsiniz. Buraya yaptığınız araştırmaları koyabilirsiniz. İstatistikler, sayılar biliyorsunuz insanlar böyle şeyleri sever. Ondan sonra tabii bunu bilimsel bir şekilde yapmalısınız. Yani öyle alelade değil. Ondan sonra eğer ki daha detaylı araştırmalar istiyorlarsa bunlardan para kazanabilirsiniz. Bunlardan para talep edebilirsiniz. Tabii ki de para alacaksınız. Yani daha adam için detaylı araştırma yapacaksınız. Elbette bunu paraya dönüştüreceksiniz. Ve bu e, size böyle biraz şey gelebilir. Ya böyle para mı alınır falan. Hayır. Şirketler arkadaşlar araştırma yapanlar için çok çok büyük e, çok çok e, büyük ücretler ödüyor. Çünkü şirket işte o alanda ne olduğunu, ne bittiğini bilemez ki. Elbette bir bilene verecek ve o araştırma yapacak. Ondan sonra sayılar gelecek. O sayılara göre e, karar verecek. O yüzden arkadaşlar bu, e, eğer ki böyle bir yeteneğiniz varsa veya biliyorsanız araştırma yapmayı, e, bunu da paraya dönüştürmeyi öğrenin. Ama tabii ki de şirketlere nasıl ulaşacaksınız falan artık bu sizin hayal gücünüze kalıyor. Yani günümüzde şöyle bir şey var. Günümüzde artık ulaşmak firmalara falan çok kolaylaştı arkadaşlar. Yani bu sosyal medyada bir görünürlük kazanınca, görünürlük kazanınca bir şekilde artık şirketler size ulaşıyor zaten. O yüzden e, bunu bir düşünebilirsiniz eğer böyle bir şey istiyorsanız. Altın, altıncı maddede arkadaşlar bir ürün üretmek. Yani Atıyorum bir el işi veya ne bileyim bir, yani artık ne üretebiliyorsanız üreteceksiniz veya da bir atölyeniz vardır belki. Üretip veya da elektronik kart üretebilirsiniz. Ee, dediğim gibi çok basit düzeyde tabii. Ya, karmaşık da olabilir. Bu sizin artık yeteneğinize kalıyor, bilginize kalıyor. Arkadaşlar bunları üretin ve bunları satın. Ee, bu nasıl olacak peki? Ee, <clears throat> dediğim gibi bir ticaret yapmayı öğrenmelisiniz. Bir şeyi üretince işte bu üretimi nasıl ucuz yapmayı yapacağınızı bilmelisiniz vesaire. Bu şekilde şeyleri biliyorsanız eğer, tabii ki de ben körü körüne girin yapın demiyorum. İlk önce araştırın. Ondan sonra eğer ki mantıklıysa bu ürününüzü üretin ve bunu güzel bir şekilde paketleyin, işte bir şekilde reklamını verin vesaire ve bunu son kullanıcıya ulaştırın arkadaşlar. Günümüzde artık e-ticaret sitesiniz kendiniz bile oluşturmanıza gerek yok. Biliyorsunuz bir Amazon e, hesabı açıp bir ne bileyim eBay hesabı açıp vesaire dünyanın her yerine satabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu bir düşünebilirsiniz. Bir sonraki maddede arkadaşlar internetten, ya internette değil ama oyun oynayın. Yani oyun oynayarak para kazanın arkadaşlar. Ve şimdi ya abi sen ne diyorsun falan diyeceksiniz. Bu arkadaşlar bakın özellikle lütfen e, daha benim yaşımdaki arkadaşlar, hatta benden artık yirmi, yirmi ikiden üst, hatta belki on sekizden üst arkadaşlar çok kırılmasın ama bu genç arkadaşlar için oyun oynarsanız arkadaşlar, oyun oynayarak işte bu takımlara girerek bu e-sport olaylarına gönül vererek e, bir gelecek elde edebilirsiniz. Tabii ki de buna ben körü körüne bağlanın demiyorum. Çünkü bu e, basketçi veya işte ne bileyim futbolcu olmak gibidir. E, riskli. E, tabii ki de çok büyük bir e, çok büyük bir, çünkü çok çekici bir meslek olduğu için çok büyük bir rekabet var. E, o yüzden seçilen sayısı çok az olduğunu düşünüyorum. Ama eğer ki seviyorsanız bir deneyebilirsiniz. Ayrıca sadece e, yarışmalara falan da katılmayabilirsiniz. Yani bunu Twitch'te mesela ne bileyim siz benden daha iyi biliyorsunuz artık YouTube'da stream açıp burada e, gelir elde edebilirsiniz. Oyun oynamak isteyen çok iş var. Ben bile bazen YouTube'a giriyorum. Çok sevdiğim ama almadığım mesela oyunlar var. E, giriyorum, izliyorum. Şöyle, ondan sonra çıkıyorum yani beş dakika. O yüzden arkadaşlar bu da çekici bir şey. Eğer ki bunu seviyorsanız bu konuda bu konuda içerikler üretebilirsiniz veya da kendiniz oynayabilirsiniz. Bir sonraki maddede arkadaşlar uygulama, web sitesi, bir platform üretmek. Yani örneğin uygulama üretmek zaten belli, web sitesi üretmek belli, yani herhangi bir konuda web sitesi yapmak. Ama bir de arkadaşlar bir platform üretmek var. Yani platform üretmek tabii ki de daha zahmetli, daha zor, daha çok şey düşünmeniz lazım. Belki daha masraflı. Ama tabii platform ürettiğinizde bunun getirisi daha yüksek oluyor. E, platform dediğimiz ne arkadaşlar? Örneğin Amazon'u düşün, değil mi? İnsanlar Amazon'a satış için giriyor.
O satış yapan adamdan komisyon alıyor. Ayrıca satış yapan adam üste çıkmak için de reklam veriyor. Oradan da yani o reklamdan da para alıyor. Yani arkadaşlar Amazon her türlü kazanıyor. E bunun gibi arkadaşlar platformlar oluşturursanız elbette e, kazancınız daha yüksek olacaktır. Ama dediğim gibi platform oluşturmak hemen önerdiğim bir şey değil. Bu çok ya daha detaylı e, bilgi gerektiren bir şey. O yüzden uygulama ve web sitesi, hani daha basit uygulama web, web sitelerini e, tavsiye ederim ama bunları da üretebilirsiniz yani. Bir sonraki maddede arkadaşlar üç boyutlu model üretmek. üç boyutlu model üretmek arkadaşlar e, çok ama çok e, cazip. Neden diyeceksiniz? Çünkü üç boyutlu modeller arkadaşlar şu an biliyorsunuz Metaverse patladı. Biliyorsunuz işte şey patladı. Nedir onun adı? E, blockchain patladı. O yüzden arkadaşlar e, bu blockchain'le de Metaverse bir şekilde iç içe oldular. Açıkçası nasıl tam öyle oldu ben de bilmiyorum. E, bu da arkadaşlar şeyi besliyor. Ne diyor? Üç boyutlu model dünyasını besliyor. Neden? Çünkü Metaverse dediğimiz olay genelde daha farklı Metaverse'ler de var. Üç boyutlu modelleri kullanıyor. E siz bu üç boyutlu model yapabiliyorsanız, mesela karakterler yapabiliyorsanız, işte at, hayvanlar, işte ne bileyim insan falan yapabiliyorsanız arkadaşlar, bu tabii ki de çok bunları satabilirsiniz. Bunları satabileceğiniz platformlar da var. Benim de satın aldığım platformlar var. Ben çünkü üç boyutlu modeli kendim yapmaktan anlamıyorum. E, otomatik ben benim alanım, benim alanlarımdan biri diyeyim. üç D Reconstruction, yani e, ben yapay zeka diyeyim genel olarak veya da computer vision'la, bilgisayarlı görüyle e, o üç boyutlu modeli yapmayı biliyorum ama şeyle bilmiyorum. Kendim elimle yapmayı çok iyi bilmiyorum. O yüzden e, dediğim gibi eğer ki üç boyutlu model yapmayı biliyorsanız arkadaşlar bu sizin için çok avantajlı olacaktır. Bence bir deneyin. Ve son maddede arkadaşlar birazcık öğrenciler, öğrenci arkadaşlar için daha geçerli ama herkes bunu yapabilir. Bu da arkadaşlar yine bir hizmet üretmekten bahsediyoruz burada. Burada taşımacılık yapmak. Bu teknoloji alanında değil arkadaşlar. Ama mesela <clears throat> nasıl? Mesela Stuttgart çevresinde ben çok görüyorum bunları. Bir sürü arkadaşlar böyle bisikletli kurye var. Bu bisikletli kuryeler işte götürüyorlar. İşte o gün başına para alıyorlar. Mesela bir yemek götürüyorlar. Bu yemeği şey nedir ona da oraya ulaştırıyorsunuz. Ve onun karşılığında bir para alıyorsunuz, tip alıyorsunuz, işte şey bahşiş alıyorsunuz. Veya da işte Uber var. Bu tabii yurt dışındaki arkadaşlar için geçerli. Uber'de işte arabanızı kullanıyorsunuz. Arabanızla bir hizmet veriyorsunuz. Taksicilik gibi, yani taksicilik gibi bir hizmet veriyorsunuz. Taşımacılık ve bunun sayesinde de adam da size ödeme yapıyor. Bunun gibi bu da arkadaşlar bir aslında ek gelir yoludur. Neden bunu tavsiye ediyorum? Çünkü arkadaşlar Bu size bir e, nefes alma fırsatı verecektir. Diğer projelerinize kaynak ayırma e, fırsatı verecektir. Hayati e, ödemelerinizi yapma fırsatı verecektir. Mesela ben Stuttgart'ta görüyorum yaklaşık e, saatliğine on üç euro falan alıyor bu e, bisikletli kuryeler arkadaşlar. E, bu çok iyi değil hani Stuttgart e, şartlarında ama çok da kötü de değil yani ortalama. O yüzden arkadaşlar ve çalışma saatlerinizi falan da kendiniz belirliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar eğer ki şu an para sıkıntısı çekiyorsanız, e, projeleriniz var ama para bulamıyorsunuz. Tamam, para sıkıntısı çekmiyorsunuz ama projelerinizi yapacak kadar yok. O zaman bu şekilde bir hizmet sunarak arkadaşlar e, ekstra paralar kazanabilirsiniz. Ben tabii çok büyük paralardan bahsetmiyorum ama sonuçta sizi rahatlatacak paralardan bahsediyorum arkadaşlar. Sizin aklınıza gelenleri aşağıda yazın veya da bu on maddeden hangisi sizi daha çok çekiyor, hangisine ilgi duyarsanız bana aşağıda yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.